Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere keşkek yapımının tarifini anlatacağım, göstereceğim. Bizim evde çok sevilen, kaşık kaşık getirdiği bir yemektir. Bunun için gerekli malzemelerimiz: bir tane soğan, salça, karabiber, tuz, pul biber, bir kase doğranmış dana eti, 2 su bardağı da bir gün öncesinden ıslatmış olduğum keşkeklik buğdayımız. Ve yapımına geçelim. Önceden doğramış olduğum soğanlarımızı pişirme kabımıza alıyoruz. Ben bu malzemeler için gerekli tencere kabım toprak çömlek kullanacağım. Orta boy. Siz tencerenizde de orta boy tencerede kullanabilirsiniz. Ve soğanlarımı yağda kızartacağım. 3 yemek kaşığı yağda kızartmış olduğum soğanlarım hazır. Güvecimizin içerisine bir kase doğranmış dana eti ve bunu hafif kavurana kadar karıştıralım. Hafif kavurdum etlerimizi. Güvecimizin içerisine salçamızı bir yemek kaşığı, 1,5 da olabilir yarım, ilave ediyorum. Ve salçamızı kızartana kadar karıştıralım. Üzerine bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, daha sonrasından da üstüne ekleyebiliriz tadına bakıp. Bir çay kaşığı karabiber ve bunları bir güzel kavuralım. Karıştıralım. Bir gün öncesinden ıslatmış olduğum keşkeklik buğdayımızı güvecimizin içerisine ilave ediyorum.
Ve bir güzel karıştıralım. Üzerine üstü kapanana kadar su ilave edelim. Ve bir çay kaşığı daha tuz üzerine ekleyelim. Ve kapağını kapatalım. Kaynamaya, pişmeye bırakalım. Keşkeğimizin suyu azaldıkça pişene kadar su ilave edelim. Evet arkadaşlar, keşkeğimiz pişmiştir. Keşkeğimiz 4 kişiliktir. Size verdiğim tarif 4 kişilik ve sunumuna geçiyorum. Keşkeğimiz pişti. Sunum tabağına hazırlandı. Afiyet olsun herkese. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hanım Elleri Tarifi kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.